Herkese selam. Serbest Sürüş'te bu hafta yine geçen hafta olduğu gibi otomobil dünyasında efsaneleşmiş, kendi tarihini yazmış modellerden birinden bahsedeceğim. Geçtiğimiz hafta Mazda Eunos Cosmo'dan bahsetmiştik. Bu sefer biraz daha geriye gideceğiz tarih olarak. Aynı zamanda biraz daha yakın topraklara geleceğiz. Bu haftaki konuğumuz Fransa'dan ve bin dokuz yüz elli beş yılından Citroen'in artık efsaneleşmiş, hatta efsanenin devamı olarak kendi markasını yaratmış D S modellerinden bahsedeceğiz. Citroen'in D S modelleri, burada klasik D S'lerden bahsediyorum tabii ki, iki bin dokuzda kurulmuş olan D S markasından bahsetmiyorum. Ee, modelleri diyorum çünkü D S aslında hep benzer kasa yapısında üretilmiş olmasına rağmen, e, bu kasa yapısının altında farklı özelliklerde farklı modelleri barındırıyor. Çok özel bir otomobil. Türkiye'de bir dönem satılmış. Bazı örnekleri var. Klasik otomobil olarak saklanıyor. Filmlerde, dizilerde yer verildiğini görüyoruz bu otomobillere Türkiye'de de. Dünyada da çok popüler otomobiller. Çünkü gerçekten bin dokuz yüz elli beş yılının standartlarında uzay çağı otomobilleri olarak anlatılıyor bunlar. O dönemde bu uzay araştırmalarının yine popüler olduğu dönemler. İnsanlar böyle yüksek teknoloji ürünlerine uzay çağı demeye çok meraklı ama illa bir şeye uzay çağı diyeceksek o bence Citroen'in D S modelleri olmalı. on sekiz yıllık bir tasarım sürecinin ardından bin dokuz yüz elli beş yılının Ekim ayında ilk olarak Paris Auto Show'da görüyoruz D S on dokuz modelini. on sekiz yıl boyunca Fransız mühendisler bu otomobili geliştirmeye uğraşmışlar ama gerçekten o dönem standartlarında müthiş özellikler barındırıyor. Hepsinden zamanı geldikçe bahsedeceğim. Auto Show'da bu araç ilk gün on iki bin sipariş alıyor. Bu bir rekor. Daha sonra Auto Show'un devam eden günlerinde toplamda seksen bin sipariş alıyor ve bir dünya rekoru kırıyor. Bu rekor altmış yıl boyunca D S modelinde kalıyor. altmış yılın sonunda iki bin on beş yılında Tesla'nın Model üçü ile bu rekor kırılıyor. Model üç oldukça daha fazla, e, sipariş sayısıyla D S modelini geride bırakıyor ama altmış yıl boyunca bir fuarda en fazla sipariş almış olan model Citroen D S on dokuz modeli oluyor. Biraz isimden bahsedelim. Neden D S? Fransızca söylediğimizde D S, Türkçe söylersek D S, İngilizce söylersek D S. Ama hiç fark etmez nasıl söylediğimiz, hep aynı araçtan bahsediyoruz. Ağız alışkanlığı olarak ben de video içinde farklı telaffuzlarını, e, söyleyebilirim. Ama Fransızca söylenişi özellikle D S ismi E, Fransızcadaki tanrıça e, kelimesine çok yakın bir söylenişe sahip olduğu için özellikle seçilmiş bir isim olduğu düşünülüyor. İlerleyen yıllarda gelecek I D modeli de aynı şekilde yine bir e, isimlendirme oyunu yapılarak idea veya İngilizcesiyle idea, yani Türkçesiyle de fikir kelimesine benzediği için öyle bir isim seçildiği düşünülüyor. Yani ismine kadar çok özenle seçilmiş bir otomobil. Tanrıça yakıştırmasının yapılması da hem çok şık tasarımından hem taşıdığı özelliklerden hem de e, gerçekten döneminin ilerisinde bir otomobil olmasından kaynaklanıyor bence. Peki bu otomobilin ne özellikleri var? Ne bu D S on dokuzu bu kadar özel yapıyor? Öncelikle teknik özelliklerden başlayalım yeniliklere geçmeden önce. on dokuz ismi aslında çok daha zor olmasa gerek anlaması. E, motor hacminden geliyor. bir nokta dokuz litrelik dört silindirli bir motoru var bu aracın. Aslında Citroen mühendisleri bu araca altı silindirlik bir motor koymak istiyor. Hem de e, bildiğimiz tipte sıralı altı silindirli değil de e, flat six dedikleri düz altı silindirli şeklinde çevirebileceğimiz altı silindirin iki yanda özellikle e, boksör motor tipinde ileri geri doğru çalıştığı bir motor tasarımı yapmak istiyorlar bu araca. Ama zaten Citroen markası o dönem premium bir marka değil. Hiçbir zaman premium bir marka değildi. Bu aracın D S'lerin yerine geldiği araç çok pahalı bir model değil. Dolayısıyla bu tip maliyet artımları zaten D S on dokuzu çok pahalı bir araç haline getiriyor. Bir de öyle bir motor koyunca gerçekten satın alınamayacak kadar iddialı fiyatlara çıkıyor bu araç. Dolayısıyla bu fikirden vazgeçiyorlar ve bildiğimiz tipte dört silindirli, sıralı dört silindirli bir nokta dokuz litrelik bir motorla piyasaya sürüyorlar bu araçları. Bu motorun güç verilerine bakacak olursak yetmiş beş beygir güç üretiyor, yüz otuz yedi Newton metrede tork üretiyor. bir nokta dokuz litreden yetmiş beş beygir güç almak bugünün standartlarında evet komik bir rakam olabilir ama bin dokuz yüz elli beş yılını düşündüğümüzde gerçekten çok verimli, çok güzel tasarlanmış bir motor olduğunu söylemek gerek ki o dönemin otomobil yorumcuları da bunu böyle değerlendiriyorlar. Aynı zamanda evet yetmiş beş beygir yüz otuz yedi Newton metre bir otomobil bugünün standartlarında bile kullanılabilir güç değerleri. Yani çok yavaş diyemeyeceğim bu otomobile. Özellikle bin dokuz yüz elli beş yılını düşündüğümüzde. Ama Citroen bu otomobilin sürüşünü keyifli hale getirebilmek için ve biraz daha hızlı bir sürüş, e, karakterine sahip olabilmesi için mühendislik tarafını yalnızca motor tasarımında konuşturmuyor. Aracın ağırlığı bin iki yüz otuz yedi kilogram. Yani o dönemin dört beş kişilik aile araçlarını düşündüğümüzde gerçekten hafif bir araç olduğunu söylemek gerek. Aracın tavanı fiberglass'tan yapılıyor. Karbon fiber değil, fiberglass. Yani tekne malzemesi de diyebileceğimiz hafif, dayanıklı ve ağırlık merkezini aracın altlarına çekmeye yarayacak bir malzeme. Yani tavan ağırlığını ne kadar düşük tutarsak ağırlık merkezimiz o kadar aşağıda konumlanır. Bu da aracın dengeli sürüşünde E, çok büyük avantajlar sağlar. İşte bin dokuz yüz elli beş yılında Citroen mühendisleri bunu düşünmüş. Bununla birlikte araç dört ileri yarı otomatik veya Citromatik dedikleri, Citroen isminden geliyor bu da, Citromatik dedikleri şanzımanla geliyor. Ne demek bu yarı otomatik şanzıman? Yarı otomatik deyince aklımıza bugünün D S G'leri, E D C'leri, çift kavrama veya tek kavrama yarı otomatikler geliyor ama o dönemin yarı otomatiği gerçekten yarı otomatik. Araçta bir vites kolu bulunuyor. Direksiyondan vitesli bir araç. Bu vites koluyla araç, e, debriyajsız şekilde vites değiştiriyor. Yani hidro, e, hidropnömatik sistem sayesinde, bu sistemin bütün detaylarından birazdan bahsedeceğim. Debriyaj, baskı, balata gibi sistemler bu hidrolik sıvı yardımıyla kontrol ediliyor. Dolayısıyla sizin debriyaja basmanıza gerek kalmıyor. Vites kolunu tutup hareket halindeyken gazı bırakıp çektiğinizde araç debriyajsız şekilde vites değiştirebiliyor. Buna da, e, sitromatik şanzıman diyorlar. Bu aracın en önemli özelliklerinden biri hidrolik sistemlere yer veren ilk araçlardan biri olması. Özellikle süspansiyon tarafında evet, ilk araç bu. Ee, ne bu hidrolik sistemler? Hidropnömatik sistemler diyor buna Citroen mühendisleri o dönemde. Hidropnömatik ismi, e, hidrolik kısımdan hidroyu alıyor, hava kısmından da pnömatik ismini alıyor. Pnömatik, e, havayla ilgili olan şeylere verilen bir isim. Ve bu sistemler aracın süspansiyonunda, direksiyon sisteminde, disk frenlerinde, dört disk freninde bin dokuz yüz elli beş yılında ve, e, şanzıman sisteminde kullanılıyor. Süspansiyonları gerçekten çok özel bu aracın. Araç, e, içeride bulunan bir kol yardımıyla alçalıp yükselebilme kabiliyetine sahip. Gerçekten, e, müthiş bir özellik. Yani uzun yolda giderken, düzgün yollarda giderken aracı alçaltıyorsunuz, sürtünme katsayısını iyice düşürüyorsunuz ki sürtünme katsayısı anlamında da özenle tasarlanmış bir araç. sıfır otuz altılık bir sürtünme katsayısı var. Evet, bugün sıfır otuz altılık bir sürtünme katsayısına yüksek diyebiliriz ama o dönem bu kalibredeki araçlara baktığımızda sürtünme katsayılarının sıfır ellilerde elli beşlerde olduğunu görüyoruz. Citroen burada da harika bir mühendislik örneği gösteriyor yani. Evet, aracın hidropnömatik süspansiyonu sayesinde iyice yere yaklaştırabiliyoruz. Günümüzün air süspansiyonları gibi, e, düşük sürtünme katsayısıyla yüksek hızlarda seyahat edebiliyoruz. Bozuk yollara geldiğimizde ki bin dokuz yüz elli beş yılının Fransa'sında çok fazla bozuk yolla karşılaşılıyor. Aracı yükseltip bozuk yollarda da neredeyse bir arazi aracı konforunda, hatta belki daha da konforlu şekilde seyahat edebiliyoruz.
Bu aracı araştırırken YouTube'da özellikle Jay Leno'nun Garajı kanalında e, bu aracın videolarını gördüm. Ben açıkçası kullanmadım, binmedim daha önce bir D S modelini ama Türkiye'de olan bir model olduğu için belki bu videoyu izleyenlerden kullanan, hatta belki sahip olan, içinde yolculuk yapmış olanlar olacaktır. Jay Leno'nun dediğine göre günümüz standartlarında bile müthiş konforlu bir araç. Her şeyiyle, özellikle bu süspansiyonun da yardımıyla, süspansiyonun içinde bulunan e, hidrolik sıvı ve havanın birbirini sıkıştırması sonucu her tekerin birbirinden bağımsız şekilde e, denk geldiği tümsekleri, çukurları e, absorbe etmesinde müthiş bir başarılı e, yardımı oluyor bu hidropnömatik süspansiyonun. Bunun sayesinde aracın koltuklarının tasarımı, aracın iç tasarımı, her şeyiyle tamamen konfor için yapılmış bir araç olduğunu söylüyor Jay Leno da bu aracın ki Jay Leno gibi bir otomobil meraklısı bunu söylüyorsa eminim öyledir. Gerçekten günümüz standartlarında bile en konforlu otomobillerden biridir Citroen D S on dokuz modeli. D S on dokuz modelinin e, hikayeleri tabii bununla bitmiyor. Bu süspansiyonun bir özelliği de aracı çok iyi bir dengede tutma kabiliyeti. Bununla ilgili hatta Citroen bir şov da yapıyor o dönemde. Araçların bir tekerleğini çıkarıyor, dört tekerlekle gitmesi gereken araçlar üç tekerlekle ilerliyor ve hiç dengesi bozulmadan yolda ilerleyebiliyor. Bir lastiğiniz patladığında e, sadece aracın altına bir sehpa koyarak hiçbir krikoya ihtiyaç duymadan aracın bu süspansiyon sayesinde kendini kaldırmasına izin veriyorsunuz ve lastikleri değiştirebiliyorsunuz ki o dönemde lastik patlaması çok sık karşılaşılan bir durum. Yani gerçekten bu süspansiyon sistemiyle harikalar yaratan bir araç. İlkleri beraberinde getiren bir araç. Hatta e, bu aracın bu sistemle kurtardığı bir hayat bile var. Dönemin Fransız başkanı De Gaulle, Charles de Gaulle. Hatta Ankara'da bir cadde de vardır, e, De Gaulle Caddesi diye. O cadde ismini bu Fransız başkanı Charles de Gaulle'den alır. E, bizde de öyle ilgisi olan bir insandır. Türkiye ilişkileri de galiba e, anladığım kadarıyla iyi olan bir başkan. Dönemin e, Fransa'da aşırı sağcı grupları tarafından çok sevilen bir isim değil. Hatta çok sayıda suikast girişiminde bulunuyor De Gaulle'e karşı. Bu suikast girişimlerinin birinde de De Gaulle o dönem kullandığı makam aracı olarak kullandığı D S on dokuzun içinde. Ee, saldırganlar tarafından araca ateş açılıyor. Bütün lastikleri patlatılıyor. Buna rağmen başarılı süspansiyon yapısı sayesinde De Gaulle'ün şoförü aracı yolda tutmaya, hatta hızlanmayı başarabiliyor.
Bununla birlikte saldırganlardan uzaklaşıp, e, başkanın hayatını kurtarıyor. Şoför ve araba ortak çalışmasıyla. Bunun üzerine de De Gaulle bundan sonra bu araçtan başka hiçbir araç kullanmayacağım diyor ve gerçekten görev süresi boyunca, bütün, e, başkanlık süresi boyunca kullandığı tek makam aracı Citroen'in D S on dokuz modeli oluyor. Yani böyle de bu süspansiyonu sayesinde, e, hayat kurtarmayı bile başarmış bir model haline geliyor D S modeli. Tabii bu başarılı süspansiyon, e, otomobil sporları, e, motor sporları tarafında da D S modelinin çok dikkat çekmesini sağlıyor ve, e, standart haliyle de bazı özel donanım ve öz-, özel motorlarla da ralliye, e, çok uygun bir araç haline geliyor. Tasarlandıktan iki yıl sonra bin dokuz yüz elli yedi yılında olması lazım, Monte Carlo, Monte Carlo Rally'sinde, e, birinciliği sırtlıyor D S modeli Fransız takımıyla birlikte ve, e, ilerleyen yıllarda da yine Monte Carlo Rally'sinin en başarılı araçlarından biri olarak hayatına devam ediyor. Ama başta da söylediğim gibi bu model ilk tasarlandığında yerini aldığı modelden çok pahalı bir şekilde piyasaya çıkıyor. E, İkinci Dünya Savaşı biteli on yıl oluyor. Daha Avrupa ekonomisi toparlanamamış. Pahalı bir araç var ortada. Dolayısıyla insanlar çok beğeniyorlar. Evet, uzay çağı diyorlar bu araca. Tasarımından nefret edenler de var bu arada. Bayılanlar da var. Ben bugünün gözüyle baktığımda tasarıma bayılan taraftayım tabii ki. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Ama araç çok pahalı olduğu için, e, is-, çok istenmesine rağmen, çok tercih edilme, edilmek istenmesine rağmen satın alınamıyor o dönemin, e, Avrupa halkı tarafından. Dolayısıyla ucuzlatılmış bir model ortaya çıkarılması gerekiyor. İşte burada I D on dokuz modeli ortaya çıkıyor. Yine aynı kasayla piyasaya sunuluyor I D on dokuz modeli. Ee, yine benzer özellikleri getiriyor. Hidropnömatik süspansiyonu getiriyor yine beraberinde ama mesela bazı özelliklerden, atıyorum şanzımandan. Şanzıman yarı otomatik değil de dört ileri manuel bir şanzımanla geliyor. İçerideki bazı özellikler kısılmış şekilde geliyor. Dolayısıyla yüzde yirmi beş yüzde otuz oranında daha uygun fiyatlı bir D S modeli ortaya çıkarmayı başarıyorlar I D on dokuzda. Motor aynı, teknik özellikleri aynı, şase aynı. Sadece dediğim gibi, e, şanzıman gibi, aracın iç donanımı gibi, içeride kullanılan malzeme kalitesi gibi, e, konularla ilgilenerek biraz daha uygun fiyatlı bir model çıkarmış oluyorlar. bin dokuz yüz altmış altı yılına geldiğimizde tasarlanalı bu araç on yılı geçmiş, artık bir nokta dokuz litrelik yetmiş beş beygirlik motor yeterince güç üretemiyor. Dönemin standartları yükselmiş. Dolayısıyla biraz daha güçlü bir modele ihtiyaç duyuluyor ve D S yirmi bir modeli ortaya çıkıyor. Bu da iki nokta bir litre, hatta iki nokta iki litreye biraz daha yakın bir motor hacmiyle geliyor. Güç değerleri biraz daha yukarı taşınmış oluyor. yüz bir beygir güç üretiyor. Tork değeri de aynı şekilde yüz altmış yedi Newton metrelere yaklaşıyor olması lazım. Ee, böylece Güç olarak dönem standartlarında biraz daha yukarılara taşımış oluyorlar D S modellerini. İki tane makyaj operasyonundan geçiyor bin dokuz yüz altmış iki ve bin dokuz yüz altmış yedi yıllarında bu araç. İlk makyajda ön yüz tasarımı biraz değiştiriliyor. sıfır otuz altılık sürtünme katsayısının daha iyi rakamlara getirildiği söyleniyor ama net rakamı bulamadım açıkçası. Aynı zamanda aracın hava alma ve kendini soğutma sistemlerinin de geliştirildiği söyleniyor. bin dokuz yüz altmış yedi, e, makyajında yine bir ön yüz tasarımında değişiklik yapılıyor. Dörtlü far sistemine geçiyorlar ve yine bir yenilik D S modeliyle hayatımıza giriyor. Adaptif farlar. Bugünün araçlarında bile adaptif farları, e, üst düzey bir donanım olarak sunuyoruz. Yani bir aracın hiçbir zaman baz donanımında adaptif far görmüyoruz. Genelde yüksek donanımlarda, o da her araçta olmuyor. Yüksek fiyatlı araçların yüksek donanımlarında adaptif farları görüyoruz. Adaptif far ne demek? Direksiyonu çevirdiğimde viraja doğru yönelen, virajın iç kısmını aydınlatan farlara adaptif far deniyor, diyoruz biz. bin dokuz yüz altmış yedi yılında Citroen D S modellerinde bu adaptif far tasarımını uyguluyor. Tabii ki elektronik olarak yapmıyor bunu o dönem. Ee, fiziksel olarak tamamen, e, direksiyon miline entegre şekilde çalışacak tellerle bunu yapıyor. Direksiyonu çevirdiğimizde içerideki farlar da dönüyor. Diğer tarafa çevirdiğimizde diğer tarafa dönüyor. Bununla ilgili çok da güzel bir reklam filmi yapıyor Citroen. Gerçekten bin dokuz yüz elli beş yılında çıkmış aracı küçük dokunuşlarla, küçük eklemelerle çıkışından, piyasaya sürülmesinden on yıl sonra bile bir teknoloji harikası olarak tutmayı başarıyor Citroen mühendisleri. Bununla birlikte ilerleyen yıllarda Amerika'ya ihracatı başlıyor bu aracın ve Amerika'ya özel donanımlar eklenmeye başlıyor. bin dokuz yüz yetmiş iki modelden itibaren, e, D S on dokuz ve yirmi bir modellerinde klima görüyoruz. Elektrikli camları görüyoruz. Yani, e, klima ve elektrikli camlar doksanlara kadar, iki binlere kadar, e, modern otomobillerde bile lüks sayılan özelliklerdi. Bunu bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Citroen D S modellerinde standartlaştırıp Amerika'ya ihracatını başlatıyor. Gerçekten yani yirmi yıl kadar piyasada kalma süresinde bu sürenin tamamında Citroen mühendisleri bu aracı geliştirerek en baştaki o yoğun çabayla on sekiz yılda yaptıkları tasarımın da tabii ki etkisiyle D S modellerini her zaman gündemde tutmayı, her zaman bir ilgi odağı olarak tutmayı başarıyorlar. Rally özel tasarımlarından biri de D S yirmi üç modeli. iki nokta üç litrelik motora yükseltiyorlar aracı ve, e, bin dokuz yüz yetmiş dört yılında yapılan bin dokuz yüz yetmiş dört Dünya Kupası için yapılan yirmi dokuz bin kilometrelik bir rallinin galibi bu D S yirmi üç modeli oluyor. Bu bin dokuz yüz yetmiş dört Dünya Kupası rallisi aynı zamanda Avrupa'dan başlıyor, İstanbul'dan, İzmir'den, Türkiye topraklarından da geçiyor ve Yarışın kazananı, çok zorlu bir yarış, yetmiş araç kadar bir araç katılıyor. Çok büyük çoğunluğu yarışı tamamlayamıyor ve yarışın kazananı Avustralya milli takımı, Avusturya veya Avustralya şu an tam hatırlayamıyorum. Milli takımı D S yirmi üç aracıyla bu yarışın kazananı oluyor. Aynı zamanda yarış evet Türkiye topraklarından da geçiyor dedik. Bir Türk ekip de yer alıyor bu yarışta. Onlar da yarışı sekizinci olarak bitiriyorlar. Murat yüz yirmi dört araçlarıyla, ki birçok aracın diskalifiye olduğu, yarışı tamamlayamadığı, yetmiş aracın katıldığı bir rallide sekizincilik de bence e, gerçekten güzel bir derece. Dolayısıyla o dönemin Türk ralli pilotlarını da takdir etmiş olalım, tebrik etmiş olalım bununla birlikte. Sonuç olarak evet D S modelleri bin dokuz yüz yetmişli yıllara gelindiğinde o e, elli beşte tasarlanmış bir araç olarak tabii ki biraz daha insanların artık alıştığı motor tasarımlarıyla, sunduğu güçlerle, hızıyla biraz daha e, o albenisini yavaş yavaş yitirmeye başlıyor. Bu dönemde Citroen Maserati arasında bir ortaklık gerçekleşiyor ve Citroen bin dokuz yüz yetmiş yılında efsaneleşmiş, bence Citroen'in ürettiği en iyi araç olan S M modelini piyasaya sürüyor. S M tabii ki premium sınıfta yer alan, Maserati motoru bulunduran e, çok üst düzey bir araç. Yani D S modellerinin devamı gibi görülse de aslında D S modellerinden çok daha üstte yer alan bir araç. Dolayısıyla S M modeli tam olarak e, D S'lerin devamı diyebileceğimiz bir ligde yer almıyor. Daha üst liglerde yer alıyor. Ve Citroen X M modelini geliştiriyor bununla birlikte. E, C X ve X M modelleri geliyor sırasıyla. E, bu araçlar biraz daha D S modellerinin yerini almaya başlıyor. bin dokuz yüz yetmiş beş yılına geldiğimizde de D S modelinin yerini C X modeli alıyor. S M'in yavrusu, S M'in küçüğü diyebileceğimiz C X modeli alıyor ve, e, D S ismiyle uzun bir süre karşılaşmıyoruz. Ta ki iki bin dokuz yılına kadar. iki bin dokuz yılında artık P S A, e, Michelin çatısı altında değil, bu D S efsanesi sürerken, e, P S A Grup, e, P S A Grup'ta değil, Citroen Michelin çatısı altında. Dolayısıyla bu mühendislik kısmında, bu yenilikler kısmında aslında Michelin'in de çok büyük bir payı olduğunu söylemek gerekir. Yani bir lastik üreticisi, yenilikçi bir lastik üreticisi. Dolayısıyla lastiklerle ve süspansiyon sistemleriyle alakalı olan bir markanın bu D S modellerine elinin değdiği de çok belli. Ama iki bin dokuz yılına geldiğimizde, yani bin dokuz yüz yetmişlerde Michelin Citroen birlikteliği sona eriyor. bin dokuz yüz, e, iki bin dokuz yılına geldiğimizde P S A çatısı altındaki Citroen D S ismini yeniden diriltmek istiyor.
Ve iki bin on dört yılına kadar Citroen D S isminde modeller üretiliyor. Citroen D S üç, D S dört, D S beş gibi modeller üretiliyor. Crossback serileri ortaya çıkarılıyor. iki bin on dört yılına geldiğimizde de, e, D S Automobiles diye tamamen bağımsız bir marka oluşturuyor. E, evet, P S A çatısı altında ama, e, Citroen'den ayrılmış, bağımsız şekilde tasarım ve üretim yapan, artık üzerinde Citroen logosu bulundurmayan bir marka ortaya çıkarılıyor. Ve D S otomobilleri evet çok güzel tasarımlara sahip. Geçmişe dönük, e, atıflar yapmayı, göndermeler yapmayı çok seven mühendislere ve tasarımcılara sahip. Gerçekten başarılı otomobiller üretiyorlar. Benim de bugün beğendiğim markalardan biri. Ama bugünün şartlarında bin dokuz yüz elli beş yılındaki gibi uzay teknolojisi diyebileceğimiz bir D S modeli ben henüz görmedim. Ee, bilmiyorum bundan sonra da görür müyüz? Evet, tasarım olarak çok başarılılar, çok güzel araçlar ortaya koyuyorlar ama, e, tasarımın ötesinde mühendislik anlamında, yenilikler anlamında, otomobil dünyasına yeni bir soluk getirmek anlamında çok iddialı modeller maalesef geçen hafta Mazda videosunda da söylediğim gibi artık böyle markalardan göremiyoruz. Böyle markalar o tip riskli işlere girmekten nedense biraz çekiniyorlar, biraz geride kalmayı tercih ediyorlar. Ama dediğim gibi D S, Citroen'in bugüne kadar ürettiği, Avrupa'dan bugüne kadar çıkmış olan en özel otomobillerden biri. bin dokuz yüz elli beş yılının çok ötesinde bir tasarım, çok ötesinde bir, e, araç. Umarım D S markası biraz oturup biraz kendini topladığında, daha, e, köklü bir marka olmaya başladığında o eski D S geleneğini, o yenilikçi tavrını devam ettirir diye düşünüyorum. Bunu gerçekten çok istiyorum. Evet, bu hafta size Citroen'in klasikleşmiş D S modellerini anlatmaya çalıştım. Ee, siz de model önerilerinizi, farklı serbest sürüş videoları önerilerinizi bu videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Her cumartesi saat sekizde yayındayız. Haftaya görüşmek üzere.